Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün bahçeye geldik. Yine yemek videosunu öne koyuyorum. Bugün bahçede balık pişireceğiz. Hadi şimdi onu izlemeye başlayın. Sonra da bahçe gezmeye devam edelim. Arkadaşlar balık için sarımsak almam gerekiyor. O yüzden sarımsak yolmaya gidiyoruz. Sarımsağa doğru ilerleyelim. Birkaç tane yolalım. Evet bakın. Çok güzel. Hatta görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şu şeyle çapayla yaparken bir tanesini de çıkardım. Öyle de soymaya meyilliler. Şunu da alalım. Bak alamadık. O yüzden annem genelde çapayla alıyormuş. Evet bunu da alalım. Evet. Bir tane de şuna bakalım. Bunu da yolduk. Evet bunu da aldık mıydı? Tamamdır. Şimdi bunları balığımızın içine koyalım.
Evet arkadaşlar, balığımızı pişirdik, yedik, çayımızı içtik. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Burası biliyorsunuz kavunla karpuzun olduğu yer. Bakın gün gün büyüyorlar. Daha ektiğimizde şöyle şu kadar küçücüklerdi. Şimdi gitgide büyümeye başladılar. Güneşi, suyu görünce. Şimdi annemle beraber bakıyoruz. Kavun, kelek var mı? Bir bakalım.
Allah tutsun mu?
Evet, daha bir şey yok.
Altın çileği gördün mü?
Aa, bakın arkadaşlar, burada altın çilek çıkmış. Geçen senelerde çok ekiyorduk.
Fide, fideyle gelmiş galiba.
Evet, fidelerle gelmiş. Var mı oralarda karpuza benzeyen bir şeyler anne?
Yok. Ya yok. Öne geç de bak sen. Geç öne.
Tamam.
Ben bazı otlara vurayım, sen geç.
Tamamdır. Hop.
Şurada var küçük.
Bakayım. Ana. Yok, gene iyi. Gösterecek kadar büyük. Bakın arkadaşlar, keleğimiz var artık. Maşallah.
O iki günde, üç günde büyür o.
Evet, bakın burada da var bir tane minicik.
Burada büyük olması lazım da bulamayın. Vardı büyükler.
Şuradan şöyle geçelim. Karpuz var mı acaba? Daha karpuz olmaz herhalde, değil mi? Ha, varmış.
Olur olur.
Bakın arkadaşlar, minicik karpuzumuz var.
Neden olmaz?
Şu elimi altına getireyim. Evet, mini mini kavunlarımız, karpuzlarımız var artık.
Otları almamız gerekiyor.
Evet, bu otları da almamız lazım. Çünkü kavun karpuz nerede göremiyoruz. Şöyle şu aralara basarak geçeyim de. Şuralarda da domatesler var. Bunların biraz büyümesini engellemiş otlar galiba.
Evet, baksana tek dal üstüne büyümüş. Burada nasıl güzel domates oluyor ama şey olmuş bura.
Evet. Evet, buranın domatesi çok güzel olur arkadaşlar. Geçen sene domates ekmiştik biz buraya. Hatta fasulye ekti daha doğrusu.
Buraya niye akmamış suyu hiç? Kurumuş iyice bura.
Nereden geliyor bu?
Evet, damlama sanırım. Ya tıkanmış ya bir şey olmuş arkadaşlar. Buradakiler büyümemiş.
Oğlum.
Bahçe büyük olunca her yere yetişemiyoruz. İşte birazı kuruyor, birazı büyüyor.
Bunlar altın domatesleri.
Kalan sağlar bize kalıyor.
İri, iri diyordu bunlar da şey.
Evet.
Şeye benziyor aynı sıra bunlar.
Sırık domatesi mi? Evet.
Hmm, sıra bu.
Boynu uzamış tek dal üzerine.
Ben
Şimdi gelin beraber bir de aşağı inelim.
nerede var?
Aşağıdaki meyvelere, sebzelere bir bakalım.
Var mı? Altın çilekler bayağı güzel büyümüş. Aşağı.
Burada da kendiliğinden çıkmayan, kendimizin ektiği altın çilekler var. Bakın altın çileğin çiçeği böyle oluyor. Altın çileği biliyor musunuz arkadaşlar? Biz her sene ekiyoruz. Çok güzel bir tadı var. Çok da seviyoruz. Bakın burada da <clears throat> biberimiz var. Mini minnacık. Burada domateslerimiz var. Kızarmak üzere artık. Sararmışlar iyice domateslerimiz de. Efendim anne?
Kışın biberlerini aldık ya.
Hı hı.
Bir tanesini alayım.
Tamam. Bakayım.
Böyle yemek için.
Oh, afiyet olsun anne.
Ekmeğini yiyeceğiz.
Evet, çok güzel olur. Tarladan koparıp da domatesi biberi ekmekle yemek çok keyifli oluyor.
Bunu yaptım ekmeğini de.
Babam biraz önce gelmiş arkadaşlar. Bunların arasından görmüş şeyi. Ampul domatesler var. Onlardan kızaranlar varmış. Onları bir toplayacağız.
Pepino değil mi?
Evet evet gösterdim dün. Dünkü çekimde göstermiştim.
Evet,
Bugün biraz daha büyümüş. Bakın arkadaşlar, gün gün büyüyor. Bu böyle çizgileniyor. İşte ona pijalam, pijamalanmış diyorlar. Pijamasını giyiyor. Daha sonra da sararıyor. Ve bu şekilde olgunlaşıyor. Yemeğe hazır hale geliyor. Bakın burada da reyhanlarımız var. Mis gibi de kokuyor arkadaşlar.
Ne kadar güzel olmuş.
Evet. Maşallah maşallah, şunlara bak anne. beş altı tane, yedi tane hatta dolma biber var bir dalda. Bak büyüyor şeyler. Gül biberleri büyüyor, görüyor musun anne?
Hı hı.
Kendini göstermeye başlamış. Bu gül biberler biraz nazlı. Bunlar mıydı? Yok, bunlar değil. Bunlar dolma biber arkadaşlar. Şunlar gül biberi.
Domateslerimiz güzel.
Evet, yerli domates diyoruz biz bunlar arkadaşlar. İri iri oluyor. Tadı nefis oluyor. Bakın şu da, bunu tanıyan tanır, bilen bilir. Bunlar canavar ot arkadaşlar. Çok güzel bir çiçekmiş gibi gözüküyor olabilir ama Bunları gördüğünüz yerde bahçenizden uzaklaştırın. Yoksa sizin bu domatesleri falan öldürüyor.
Domates düşmanı.
Evet, domates düşmanı. Görüyor musunuz? İşte bu canavar otu. Hatta bu çiçeklerin olduğu yerden çok sarsarsanız tohumları dökülüyormuş. Yani yine geçtiğiniz yerlere tohumları dökülüyor. Ben tabii sarsmadan götürüp dışarı atacağım bunu.
Bunları atmaya mı gidiyor?
Hı hı.
Bunları atabilirsin.
Tamam.
Ya da bir poşet getirseydik. Birçok.
Getir elime ver.
Hangi birini şey diyeyim ki dolu.
Evet.
Bunlar hep almalıyız.
Bunları almamız lazım. Ot bitiyor. Canavar otu başlıyor arkadaşlar. Sürekli bir şeyler sebzelere zarar vermek için uğraşıyor. En son bunlar bitiyor. Fareler başlıyor. Derken şimdi bunu tel örgüden dışarıya fırlatıp atalım. Evet, güle güle. Şimdi neredeydi?
Hangisi nasıl köküne bak.
Bakayım. Tuttum. Bunu da atalım arkadaşlar. Artık bunları yanımıza bir poşet alıp ona toplayıp atıyoruz bazen. Tohumlarının ölmesi gerekiyor. Bunu da attık mı? Evet. Ampul domatesler nerede acaba?
Aşağıda.
Onları da çeksem. Kızarmış dedi ya babam.
Onlar bilmiyor.
Şu sıradadır büyük ihtimal.
Yok şu salkımları. Onlar küçük.
Hah. Gördüm şeyleri de salkımları çekeyim önce. Bakayım şunlar mı?
Hı hı.
Arkadaşlar bakın maşallah bunlar salkım domatesler.
Kendiliğinden çıktı bunlar, tohumunu aldık.
Evet, annemin dediği gibi kendiliğinden çıktı. Bahçemizde tohumunu aldık. Bu şekilde seneye de çıktı. Yani tohumu iyiymiş. Böyle şey değilmiş tohum. Nasıl derler ona? Hibrit mi diyorlar? Sanıyorum hibrit diyorlar. Onlardan değilmiş. Tek seferlik. Bakın burada ne var arkadaşlar? Burada ampul domates var. Hiç görmüş müydünüz ampul domatesi? Biz yıllardır ekiyoruz. Turşusu da çok güzel oluyor. Böyle yemesi de çok güzel. Bakın. Şahane de bir şekli var. Sadece şurasında bir güneşten kaynaklı sanırım bir yarılma olmuş ama o sorun değil. Şimdi biz bunları da alıp götürelim.
Bamyalarımızdan da oluşan var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Şöyle şurada bir tane kurumuş var. Bakın şöyle çektiğim zaman elimle görüyor musunuz? Bamya oluşmuş. Şöyle göstereyim. Artık yavaş yavaş bamyalarımız da vermeye başladı. Diğer yerlerde de vardır büyük ihtimalle. Ben bunu gördüm. Bakın bir de şurada var kurumuş çiçeği olan. Bir de onu çekelim. Şapkasını. Şöyle. Nasıl çekeyim? Şöyle kırayım şunu. Evet. Görüyor musunuz? İşte bamyalarımız da bamya vermeye başladı.
Pepinolarımız hep pepino tutmuş da.
Evet evet bir sürü. Şöyle başa kadar hep bamya var burada. Nohutlarımız da az kaldı arkadaşlar. Bayağı yedik. Yolup yolup yiyoruz. Yeşil nohutu seviyoruz. Siz sever misiniz? Yorumlara yazın. Yorumlarınızı bizden esirgemeyin arkadaşlar. Bütün yorumları tek tek okuyup cevaplıyorum. Biraz da nohut mu alacağız anne?
Alalım yok da sararmış baksana. Tadı kaçar yoksa.
Evet, sararmaya başlamış. Evet doğru. Yer misin domates?
Tanesini al.
Tamam. Birini de ben yiyeyim o zaman.
Bir afiyet olsun.
Evet abi, afiyet olsun bize.
Oh be, eşki eşki domates.
Hmm.
Lezzetli eşkiler.
Doğal.
Hmm. Kendi şeyin gibi, ektiğin gibi yok.
Evet, kendi yetiştirdiğimiz gibi yok. Hem biliyoruz ne nasıl yetiştirildiğini. İlaç yok, hormon yok, gübre yok. Yani yapay gübrelerden yok. Evet, nohutlarımız da toplanıyor. Aşağıda yine pezik çıkmış anne bir sürü.
Çıkar.
Hmm.
Topla dedim ben. Şey.
Evet. Şu aşağıdaki yeşil olanlar arkadaşlar şunlar. Pezik, yani pazı diyorlar. Biz pezik diyoruz.
Şunu bir yere koyalım. Sandalye çıkıyor yolu.
Hı hı. Görüyor musunuz nohutları? Oh, çok güzel.
Bunu biz yerik şimdi üçümüz.
Evet.
Görün.
Şu çocukların canı çek.
Evet. Onlara da alalım.
Çocuklar da gelir.
Bu peziyi bir ektik arkadaşlar. Tohumu böyle bahçeye yayıldı. Aşağı kata ekmiyoruz. Geçen sene kavun karpuz vardı orada. Aralarında pezik de çıkmıştı. Sonrasında her sene çıkmaya başladı. Hatta şey bile var aşağıda galiba. Ot mu? Kavun gibi bir şey mi?
Ot var.
Ot mu? Gerçi kavun da olabilir.
Kavunlar aldım, kavunları aldım. Kavun karpuz da olabilir, bilmiyorum.
Evet.
Ha, çıkabilir. Geçen sene fare bayağı delmiş. Tohumunu dökmüştü.
Hı hı.
Elde edemedik bir şey. Nereye gidecek? Eksene oluyor da. Evet.
Evet doğru.
Ama yolunmuyor.
Evet çok zor yolunuyor.
Yani sulanmadan çektik ya.
Sulanmadan böyle olmuş.
Sulanmayacak olsak.
İşlerimizi yaptık. Çayımızı içtik, yemeğimizi yedik arkadaşlar. E, videomuzun da sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.